Merhabalar, Ev Lezzetleri YouTube kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanaklı erişte tarifi paylaşacağım. Şimdi işimize ilk olarak ıspanaklarımızı hamurun içine katılacak hale getirmekle başlıyoruz. Böyle bir sürahinin içine, yani ince uzun bir kabın içine ıspanağınızı alın. üç yüz gram ıspanağım var. Yarısı burada yüz elli gramı, yarısı da yan tarafta. Ve üzerine bir su bardağı kaynamış sıcak su aldım yanıma. Onun yarısını ekliyorum. Diğer yarısını kalan ıspanaklarım için kullanacağım. Blender yardımıyla ıspanaklarımı güzelce püre haline getiriyorum. İlk yüz elli gram ıspanağımı püre haline getirdim. Biraz daha çekilmesi gerekiyor. Ama şimdi ben diğer ıspanaklarımı da içine katacağım. Kalan sıcak suyumu da üzerine ekliyorum. Ve tekrar ikinci eklediğim ıspanakla beraber iyice püre haline gelene kadar çekiyorum. Aynı işlemi mutfak robotunda da yapabilirsiniz. Ispanaklarımın püre işlemi tamam. Çektiğim ıspanağı birkaç dakika beklettim. Böyle birazcık daha soğusun diye. Zaten çekerken de bayağı soğuyor. Yumurtayı pişirmeyecek kadar soğuk olması lazım, İçinde sıcak su kullandığımız için. Şimdi şöyle genişçe bir karıştırma kabına tam altı tane yumurta alıyorum. Şimdi yumurtalarımı güzelce bir çırpıyorum. Ve yumurtalarımı çırparken içerisine hazırlamış olduğum ıspanak püremi de ilave ediyorum. Şimdi bu karışımın üzerine unumu ilave edeceğim. Tam bir kilogram un aldım yanıma. Ama ıspanak püresinden dolayı un miktarında yanılmış da olabilirim. Ve tuzumu da bir kilo una göre ayarladım. Tam iki tatlı kaşığı tuz var. Şimdi hamurumu güzelce yoğurup toparlamaya başlıyorum. Erişte hamuru bayağı katı kıvamlı bir hamurdur. Çok yumuşak olmamalı. Şimdi ben bu hamurumu güzel, iyi bir şekilde yoğuracağım. Ekstra içine un ilavesi yaparsam da bunu sizlerle mutlaka paylaşacağım. Yoğururken unun çok az geleceğini fark ettim. Hiç fazla uğraşmadan şöyle iki su bardağı daha un aldım kabıma. Ve bu iki su bardağı una bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Çünkü hamurun tuz oranı düşmesin. Tuzla karıştırdığım unu direkt hamurumun üzerine ilave ediyorum. Hamuru bayağı bir kıvama getirdim. Daha sonra rahat işlem yapabilmek için kabımdan hamuru iyice sıyırdım. Böyle yarım su bardağı daha un serptim üzerinden. Şimdi biraz da tezgahımda bu şekilde iyice çekiştire çekiştire yoğuracağım. Eklediğimiz un miktarı kullandığınız markalara göre değişiklik gösterir. Yumurtaların büyüklüğüne göre, ıspanağın bıraktığı su oranına göre değişiklik gösterebilir. Siz biraz sonra göstereceğim kıvama göre gerekirse daha çok un atabilirsiniz veya belki sizde daha az un da gidebilir. Un konusunda kontrollü olmak lazım.
Hamurumun yoğurma işlemi tamam. Görüyorsunuz böyle çok katı kıvamlı, sert, artık yoğurmakta son zamanlarda zorlandığınız kıvamda bir hamur olmalı. Açacağım tezgahın genişliğine uygun olarak bezelere ayıracağım ben. Önce hamurumu ortadan ikiye kesiyorum. Sonra tekrar ikiye kesiyorum. Ve ben bu hamuru dört bezede açıp hazırlayacağım. Ne kadar az beze kullanırsanız, yani hamurları ne kadar bezeleri büyük tutarsanız işiniz o kadar kolaylaşacaktır. Şimdi bunları güzelce beze haline getiriyorum. Şöyle bezelerken de tezgahıma birazcık un serpeceğim. Çünkü biraz sonra bunları iki iki poşetleyeceğiz. Birbirlerine çok yapışmasınlar. Dinlenmeye bırakacağız. Birinci bezem hazır. Çok iyi yoğurursanız böyle kaymak gibi güzel bir hamur elde edersiniz. Açarken de keserken de işiniz kolay olur. Aynı zamanda görüntüsü de çok güzel olur. YouTube'da tarif vermeye başlamadan önce erişte mantı satışıyla da ilgileniyordum. Kepeklisinden sadesine elimden geçmeyen erişte çeşidi de kalmadı. Bu videoda da sizlere mümkün olduğunca bütün püf noktalarını, nasıl yaptığımı, her şeyi elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatacağım. Sizler de umarım güzel sonuçlar alır, bizimle yorumlar kısmında paylaşırsınız. Şimdi hazırladığım hamurları şöyle iki iki alıyorum ve buzdolabı poşetinin içine koyup şöyle elimle sıvazlayarak iyice havasını çıkarttıktan sonra kapatıyorum. Şimdi hamurları buzdolabına götürüp en az bir saat dinlendiriyoruz. Ne kadar güzel dinlenirse sert bir hamur olduğu için sizin işiniz o kadar kolay olur. Ispanaklı erişte hamuru ortalama bir saattir buzdolabında dinleniyor. Şimdi bir tanesini aldım. Önce elimle güzelce şöyle bir yassılayacağım. Şimdi böyle altına üstüne un serperek erişte hamurumu güzelce açacağım. Açarken un serpmekten korkmayın. Hamurunuzun kurumasını engellemiş olursunuz bu sayede. İlk hamurumu açtım. En son açtıktan sonra üzerine hiç un serpmeyin. Böylece hava akımıyla çok daha rahat bir şekilde kurur. Açtığım hamurun kalınlığını da görüyorsunuz, böyle ne ince ne kalın, bu şekilde. Hani bıçak sırtı kalınlığında diyebiliriz aslında. Çok ince de olmasın, çok kalın da olmasın. Şimdi tezgahıma bir tane sofra bezi açtım. Temiz bir sofra bezi ya da temiz bir çarşafın üzerinde bu hamurları güzelce kurutacağız. Böyle tazeyken keserseniz çok un atmanız gerekir. Sizi çok zorlar, birbirine yapışır. Erişte hamurunu ya sac üzerinde biraz pişirmek lazım ya da önce açtığımız hamurları kurutmak lazım. E, sac imkanı herkesin evinde olmadığı için o yüzden ben kurutma tekniğini tercih ediyorum. Şimdi bunları sofra bezinin üzerine koyup hava akımı yapacağım. Mutfağımın da kapısının camını açacağım. Hepsini serdikten sonra kurutacağım birazcık. Arada bir de hamurunuzu böyle alt üst edebilirsiniz birkaç sefer. Ortalama mutfaktaki hava akımına göre değişir ama bir bir buçuk saatte çok güzel bir şekilde kendini çekecek bu hamurlar.
Açmış olduğum hamurları salondaki büyük masamın üzerine koydum. Tezgaha çünkü sığmadılar. Ve yaklaşık bir saattir bu şekilde kurumaya bıraktım. Kamera çok yansıtmasa da çıplak gözle baktığınızda yüzünün kurumaya başladığını anlıyorsunuz. Renkleri değişiyor tam olarak. Şimdi bunları bir saatin sonunda şöyle bir ters çeviriyorum. Ve diğer çevirdiğim kısımda üstte kalarak orasının da biraz kurumasını sağlayacağım. Bir, bir saate yakında böyle tutacağım. Şimdi iyice kuruduktan sonra kesme işlemine başlayacağız. Yaklaşık iki saat boyunca ters düz ederek kuruttuğum erişte hamurum hazır. Kurumadan kastımız büktüğünüzde katladığınızda kesinlikle kırılmamalı. Kendini çekecek hamur sadece. Yani üst üste koyup keserken birbirine yapışmayacak kadar nemini çekmiş olması yeterli. Çok aşırı kurursa hamurunuz keserken kırılma yapacaktır. O nedenle lütfen bu noktaya çok dikkat edin. Şimdi hamurumun üzerine tuz gibi bir un serpeceğim. Yani öyle çok bol, aşırı bol un serpmiyoruz kesinlikle. Çünkü bu pişirirken erişte hamurunun renginin kötü görünmesine, yerken ağzınıza çok fazla un tadı gelmesine sebep olur. Yani hamurun üstündeki un tezgahımıza dökülmeyecek. Daha sonra hamurumu tam ortadan şöyle ikiye kesiyorum. Ve bu unladığım kısmı üst üste kapatıyorum. Tekrar biraz daha unlayacağım. Bakın tuz gibi atıyoruz. Çok fazla değil. Bu kısımda un konusunda biraz cimri davranıyoruz. Eğer sacda kurutarak yaparsanız hiç unlamanıza gerek yok. Kesinlikle yapışmaz. Şimdi tekrar ikiye kesiyorum. İşimi kolaylaştırmak adına. Ve unladığım kısımları yine üst üste koyuyorum. Çok az bu kısma da birazcık un koyacağım. Bakın görüyorsunuz çok az böyle, yani toplamda bir çay kaşığı un kullanmadım bile. Şimdi istediğiniz büyüklükte, ne kadar genişlikte istiyorsanız eriştenizi hazırlayabilirsiniz. Ben şöyle ortalama üç parmak genişliğinde erişteler yapacağım. Birinciyi kestim. Alıp diğer yan tarafa koyuyorum ki hepsi aynı büyüklükte olsun, uzunlukta olsun diye. Şimdi artık unu da kaldırdım ve bunları güzel ince ince kıyacağız. Ne kadar ince kıyarsanız o kadar güzel olur. Bıçağınızın keskin olması çok önemli. Bakın görüyorsunuz, ne yapışma, ne toplanma, tel tel ve incecik eriştemi kestim. İstediğiniz kalınlıkta kesebilirsiniz ama bence eriştenin makbul olanı biraz ince olanı. Şöyle kestikçe arada bir de dağıtıyorum. Hemen hızlı bir şekilde.
Bütün eriştemi kestim. Şimdi üzerinden şöyle yine tuz gibi bir un serpeceğim. Çok fazla değil. Bu arada sol elimin baş parmağını da kestiğim için her şeyi tek elle yapacağım maalesef. Kusura bakmayın. Son yumakta küçük bir kaza yaşadım. Şimdi bunu iki elinizle siz tabii güzelce harmanlayın böyle alttan üste. Ben de şimdi eşimden yardım alacağım, ona harmanlatacağım kamerayı kapattıktan sonra. Ve içerideki serili olan sofra bezinin üstüne götürüp hava akımı sağlayacağım salonumda. Güzel bir şekilde bunu kurutacağım. Bakın çok fazla un serpmiyoruz. Hamurun çekebileceğinden fazlasını serpmeyin. Tekrar eleme işlemi yapmayacağız çünkü. Şimdi ben bunu böylece içeriye götürüp kurutmaya başlıyorum. Ispanak ve eriştelerimi kuruttum güzelce ve topladım. Hiçbir eleme işlemi yapmadım çünkü zaten çok fazla un atmamıştık. Direkt topladım ve buraya getirdim. Ortalama bir gün kadar kaldı. E, havalar birazcık rüzgarlı olduğu için Ankara'da bu ara camları açtım, çabucak kurudu. Arada bir de karıştırdım kururken, tabii ki arada bir karıştırın yapışmasın. Her tarafı havayı eşit bir şekilde alsın. Çabucak kurusun. Böyle görüyorsunuz. Çok güzel. Tıkır tıkır. Nefis bir şekilde kurudu. Ama ben şimdi bu bizim için biraz fazla bir miktar. Hemen de bitecek bir miktar değil. Bir gün daha bir tepsinin içine alıp böyle bir havalandıracağım. İyice kurumadan torbaya koymayın lütfen. E, mümkünse bez torbalarda saklayın zaten ya da kapaklı kavanozlarda. Ama iyice kurumadan hepsini üst üste alıp kaldırmayın. İyice kurursa bir sene çok rahat tazeliğini koruyacaktır. Rengi muhteşem zaten. Şöyle sizin için bir kase kadar da haşladım içinden. Makarna gibi haşladım ve çok az yağ ile yağladım. Şöyle hem piştiği zaman rengini, görüntüsünü görün. Hem de hamurun piştikten sonra kıvamını görün istedim. Kendi suyunda suyunu çektirerek pilav gibi de pişirebilirsiniz. O zaman rengini bu kadar da kaybetmiyor. Ama ben haşlayarak yaptım ki hani suda haşlanıp süzüldüğü zaman ne kadar renk kaybediyor bunu da görmenizi istedim. Ezilme yok, dağılma yok. Çok güzel böyle tel tel ayrılan harika eriştelerimiz oldu. Eğer erişte tariflerinin devamının gelmesini istiyorsanız bunu benimle yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Daha birkaç çeşit eriştem daha var. Onları da sizlerle paylaşmak isterim. Ama tabii talep görürse, talep görmezse farklı tariflerle, istek tariflerle yine yolumuza devam ederiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiler diliyorum.